Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamız Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümü münasebetli olacak. Bu ana basın konumuza geçmeden önce ister istemez çalışan ve emeklilerin içinde bulunduğu zor şartları kısaca dile getirmekte fayda görüyoruz. Ne yazık ki çalışanlara ve emeklilere verilen zamlar daha ellerine geçmeden piyasalardaki fiyat artışların daha büyük boyutlarda seyretmesi ister istemez bu verilen zamların yetersiz kalmasına neden olmuştur. Bugün çalışan insanlarımız da artık geleceğe umutla bakamayacak bir duruma gelmiştir. Bugün birinci derecenin dördünde görev yapan ve emeklilik durumuna gelmiş olan birçok çalışan bile mevcut emeklilerin aldığı maaşları göz önüne alarak artık emekli olmaktan çekinmekte ve geri adım atmaktadır. Eskiden bilindiği üzere bir memur ve işçi emekli olduğu zaman çok rahat bir şekilde gayrimenkul sahibi olabilmekte ve sıcak yuvasına kavuşabilmekteydi emekli ikramiyesiyle. Şu anda en yüksek dereceden emekli olan bir memurun alabileceği ikramiye en fazla altı yüz bin civarında olup bu rakamlarla değil bir daire sahibi olması, bir binek aracı sahibi olması da mümkün değildir. Burada iktidara seslenmek istiyoruz. Ne yazık ki yeterli zam oranları verilmediği için bütün Türkiye'de hem çalışan hem de emekliler çok büyük bir buhran içerisindedirler ve bunun bir an önce değiştirilmesi konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de büyük görevler düşmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir an önce toplanarak En azından seyyanen verilen ücretlerin emeklilere de yansıtılmasını talep ediyoruz ve keza yeniden ücret düzenlemesine gidilmesinin çok büyük bir zaruret oluşturduğunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Örnek olarak geçmişte biliyorsunuz eşel mobil sistemi uygulanmaktaydı ve en azından bu çalışanların ve emeklilerin mağduriyeti nispeten giderilmekte ve onları enflasyona ezdirmemekteydiler. Şunu da ifade etmek isteriz ki örneğin bin dokuz yüz doksan yedi yılında kamu işçileri için aylık, memurlar için de kamu işçileri için aylık, memurlar için de üçer aylık dönemlerde zamlar yapılmıştı. bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden geçerli olmak üzere Aralık doksan altı tarihinde memur maaşlarına yüzde on sekiz kırk oranlarında ek zamlar yapılmıştı. Bu zamların bir benzeri şu anda da artık uygulanması kaçınılmazdır ve çalışanların yaşam şartlarının düzeltilmesinin artık bir zaruret olduğunu ifade etmekteyiz. Burada e, memur ve emeklilerden vergilerin, ağır vergilerin alınmasının önünün önüne geçilmesi ve vergilerin daha adil bir şekilde uygulanması ve servetten verginin alınmasının daha sağlıklı olacağını düşünüyor, düşünüyoruz ve bu konuda da hükümetin sağduyulu bir şekilde insanlarımızın feryadını göz önüne alarak bu konuda gerekli adımları atacağını düşünerekten Kıbrıs'la ilgili basın açıklamamıza geçiyoruz. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs Adası'nın bin sekiz yüz yetmiş sekizde hileyle İngilizlerin eline geçtiği günden itibaren doksan dokuz yıl boyunca büyük acılar çeken, zorunlu göçlere, asimilasyon ve katliamlara tabi olan Kıbrıs Türk'ü Rumlarla eşit haklara sahip olmasına rağmen hep azınlık muamelesi görüp şiddete maruz bırakılmışlardır. Bu bakımdan Cumhuriyet Halk Partisi M S P Koalisyon Hükümeti'nin Başbakan Yardımcısı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın kararlı tutumuyla yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlatılan Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs Türk'ünün rahat, huzur, barış, güven ve en önemlisi egemenlik hakkına kavuştuğu gün olarak tarihe geçmiştir. Asıl olan bin beş yüz yetmiş birde Yeniçeri kanıyla alınan Kıbrıs'ın bin dokuz yüz yetmiş dörtte Barış Harekatı'yla yeniden güvence altına alınan meşru egemenlik haklarının bundan böyle hiçbir taviz verilmeden aynı kararlılık ve inançla korunmasıdır. Türkiye, Birleşmiş Milletler tarafından onaylanan bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti'nin üç garantöründen bir tanesi olmasına rağmen Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis'in devamlı suretle Türkiye işgalcilikle suçlaması ve bu yüz, yüzyılda garantörlük olmaz, garantörlüklerin modası geçmiştir. Türkiye'nin garantörlüğü kabul edilemez şeklindeki ifadesinin hiçbir hükmü bulunmamaktadır. Bilindiği üzere Yunan Temyiz Mahkemesi tarafından Yunan cuntacıları hakkında görülen davaya ilişkin olarak yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarih ve iki bin beş yüz elli sekize yetmiş dokuz sayılı karar metni gereğince Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci olarak göstermeye çalışan Rum yönetimi anlayışına en çarpıcı cevap niteliğindedir. kırk dokuz yıl önce bugün, yani on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'ni ilan edip Kıbrıs adasının tümünün Yunanistan'a ilhak olduğunu ilan eden Kıbrıslı Rumlar ve darbeci Yunan subaylarının bu illegal girişimleri karşısında Türkiye Birleşmiş Milletler tarafından kendisine tanınan garantörlük hakkını kullanarak Kıbrıs'a barış ve istikrar oluşturmuştur. Bu nedenle Zürih ve Londra anlaşmalarına göre Kıbrıs'a yapılan Türk askeri müdahalesi yasaldır. Türkiye yükümlülüklerini yerine getirme hakkı olan garantör devletlerinden birisidir. Esas suçlular darbeyi hazırlayan ve icra eden ve bu suretle de bu müdahalenin koşullarını hazırlayan Yunan subaylarıdır.
yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Libya'nın motor yağı ve yüksek oktanlı benzin ve yirmi milimetrelik top mühimmatı yardımı, İran'ın roket atar, Pakistan'ın mühimmat ve sağlık malzemeleri yardımı şu anda D sekizin ana çekirdeğini oluşturan İran, Türkiye ve Pakistan'ın güçlerini birleştirdiklerinde büyük başarıların elde edilebileceğinin en güzel örneğidir Kıbrıs Barış Harekatı. C H P M S P koalisyon hükümetinin Başbakan Vekili Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın dirayetli ve kararlı tutumu sonucu yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşmiş olsaydı Kıbrıs Enosis planı dahilinde e, pardon yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşmemiş olsaydı Kıbrıs Enosis planı dahilinde E O K'nın temsilcisi olan Nikos Sampson tarafından Yunanistan'a ilhak edilmiş olacak ve şu anda Kıbrıs'ta Müslüman Türk varlığından söz etmek asla mümkün olmayacaktı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Kıbrıs'ın İngilizlere devredilmesi sırasında Kıbrıs'ta Türk nüfusu yüzde altmış civarındaydı. O dönem Türklerin bir kısmına İngiliz vatandaşlığı şartı koşulurken bir kısmı da Anadolu'ya göçe zorlandılar. Lozan Anlaşması'ndan sonra ise Türk nüfusun azınlık konumuna dönüştürülmesi için büyük bir çoğunluk İngiltere ve Avustralya'ya zorunlu göçe zorlandılar. Bugün ise Güney Kıbrıs Rum yönetimi dışarıdan destekle nüfus çoğaltma operasyonu yaparken bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri artan Türk nüfusuna ise tahammülsüzlük göstermektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak İngiltere ve Avustralya başta olmak üzere dışarıda yaşayan Kıbrıs Türk nüfusuna çifte vatandaşlık hakkı sağlanması için diplomasi çalışmalarımıza hız vermeliyiz. Eğer bunu başarabilirsek Kıbrıs'taki dengeler yerli yerine oturacaktır. Sonuç olarak şunu ifade etmek gerekir ki Türkiye'nin Akdeniz'deki can damarı niteliğinde olan Kıbrıs'ın Giritleştirme planına karşı durmak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mevcut statüsüne sahip çıkmak için hepimize büyük görevler düşmektedir. Kıbrıs Avrupa Birliği uğruna Rumların inisiyatifine asla terk edilemez. Kıbrıs yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'yla gerçek çözüme kavuşmuştur.
Kıbrıs bir Helen adasıdır ve mücadelemiz tüm Helenlerin mücadelesidir düşüncesiyle hareket eden ve Türk ordusunu işgalci güç olarak gören anlayışla masa başında taviz vere vere bir çözüme ulaşmak artık asla mümkün gözükmemektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mevcudiyeti dışındaki yeni çözüm arayışları artık sadece çözümsüzlükten ibarettir. Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin artık bütün bu şartları göz önüne alaraktan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşatılması ve dünya ülkeleri tarafından tanınması için, Birleşmiş Milletler'de temsil edilmesi için daha büyük bir gayret içerisinde olmasını bekliyoruz. Ne yazıktır ki Türkiye kendi çıkarlarına sahip çıkmadığı müddetçe Doğu Akdeniz'de ve özellikle Mavi Vatan'a sahip çıkmadığı müddetçe Avrupa Birliği başta olmak üzere Yunanistan ve diğer ülkelerin Doğu Akdeniz'deki mevcut statüküyü bozma üzerine Türkiye Cumhuriyeti'ne daha çok baskı yapacakları kuvvetle muhtemeldir. Nitekim son geçmişte birkaç yıl içerisinde bunun işaretlerini çok net bir şekilde görmek mümkündür. Bizler Avrupa Birliği başta olmak üzere Antalya Körfezi'ne bizleri hapsetmeye çalışan Sevilla haritasını yok saydığımızı ifade ediyor ve Türkiye'nin haklarının korunması hususunda yeniden Refah Partisi olarak sonuna kadar mücadele edeceğimizi burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bu nedenle Kıbrıs bizim olmazsa olmaz önceliğimizdir. Doğu Akdeniz'deki haklarımızın korunması da bizim son derece önem verdiğimiz olmazsa olmaz önceliğimizdir. Eskilerin deyimiyle la dar ve la ındar, yani ne zarar gör ne zarar ver politikası gereği bizler uluslararası arenada herkesin hakkı ve hukukuna riayet ederek kendi haklarımızı da korumak için var gücümüzle çalışacağımızı ifade eder.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve bin dokuz yüz yetmiş dört yirmi Temmuz Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünü en içten duygularla kutlar ve bundan böyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin müstakil bir devlet olarak Birleşmiş Milletler'de temsil edilmesini temenni eder. Bu hususların gerçekleşmesi için de tüm siyasi partilerin gerekli işbirliği içerisinde hareket etmeklerini beklediğimizi bir kez daha vurguluyor ve hepinizi saygıyla selamlıyoruz.